Parayı dengesiz ve verimsiz kullanmak gelir ve gider arasındaki dengeyi kuramamak ihtiyaç ile istek arasındaki farkı ayırt edememek anlamına gelir. Plansız harcamalar, gereksiz alışverişler, borçla yaşama alışkanlığı ve tasarruf bilincinin eksikliği bu durumun temel nedenleridir. Parayı verimsiz kullanan kişi anlık zevkler uğruna geleceğini riske atar, finansal güvenliğini kaybeder. Maddi kaynakların bilinçsizce tüketilmesi stres, borç ve bağımlılık yaratır. Oysa para doğru yönetildiğinde özgürlük ve huzur sağlar. Gelir gider planı yapmak, yatırım ve birikim alışkanlığı kazanmak, öncelikleri belirlemek mali dengeyi korur. Parayı bilinçli kullanmak sadece zenginleşmek değil, yaşamı sürdürülebilir kılmaktır. Finansal durumunu kontrol altına almak isteyen birey harcama alışkanlıklarını gözden geçirmeye karar verir. Bunun için önce gelir ve giderlerini detaylı bir şekilde inceleyerek gereksiz harcamaları kesmeye başlar. Örneğin lüks bir restoranda harcama yapmaktansa evde sağlıklı yemek hazırlamak daha mantıklıdır. Parayı bilinçli kullanarak kendine yatırım yapma fırsatı yaratır. Bu süreçte birikim yapma alışkanlığı kazanır ve gelecekteki hedeflerine ulaşmak için planlar yapmaya başlar. Sonuç olarak mali olarak güçlü bir birey haline gelir ve yaşamında daha fazla huzur bulur.